Herkese merhaba. Bugün sizlerle İslam düşüncesinin o zengin, o katmanlı dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Yani nasıl oluyor da tek bir din varken bu kadar farklı yorum ortaya çıkabiliyor? Bu çeşitliliğin kökleri nereye dayanıyor ve bizim için ne anlama geliyor? İşte bütün bunları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız bu keyifli yolculuğa başlayalım. Şimdi konuya hepimizin bildiği harika bir atasözüyle başlayalım mı? Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Ne demek bu? Yani herkesin bir işi yaparken kendine özgü bir tarzı, bir metodu vardır, değil mi? Aynı hedefe farklı yollardan da gidilebilir. İşte İslam düşüncesi de tam olarak böyle. Aynı ilahi kaynağa yönelen ama birbirinden farklı yoğurt yiyişlerin, yani yorumlama biçimlerinin oluşturduğu zengin bir mozaik aslında. Peki ama nasıl?
İşte bu, bütün bu anlatının tam da kalbindeki soru. Düşünün bir kere, madem kaynak tek, yani Kur'an ve sünnet, o halde nasıl oluyor da bu tek kaynaktan beslenen sayısız farklı düşünce okulu, mezhep ve yorum ortaya çıkabiliyor? Bu bir çelişki mi, bir zayıflık mı, yoksa tam tersine bu çeşitlilik bize başka bir şey mi anlatıyor? Bu sorunun cevabını bulabilmek için her şeyden önce çok ama çok temel bir ayrımı anlamamız lazım.
Şimdi her şeyden önce bu konunun adeta kilidini açacak o temel ayrımı bir konuşalım: din ve din anlayışı arasındaki fark. Bu ayrımı anladığımız an geri kalan her şey yerli yerine oturacak, emin olabilirsiniz. Gelin bu iki kavram neymiş bir bakalım.
Bakın, bu tablo meselenin özeti aslında. Sol tarafta gördüğümüz din doğrudan vahye dayanıyor. Yani Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ilahi mesajın ta kendisi. Kaynağı Kur'an ve sünnet. Tektir, evrenseldir ve asla değişmez. Emirleri de Müslümanlar için bağlayıcıdır. Peki sağ tarafta ne var? Din anlayışı. İşte bu bizlerin, yani insanların bu ilahi mesajı anlama, yorumlama ve hayata aktarma çabamız. Tabi işin içine insan aklı, kültür, coğrafya, tecrübe girince din anlayışı zamana göre değişebiliyor, çeşitleniyor. Ve en önemlisi hiçbir yorum tek başına dinin kendisiyle eşdeğer görülemez. Bu yüzden mutlak bağlayıcılığı yoktur. Özetle din gökten gelir, din anlayışı ise yeryüzünde biz insanlar tarafından şekillenir.
Tamam, süper. Din ve din anlayışı arasındaki o kritik farkı cebimize koyduk. Peki, şimdi gelelim asıl meraka. Bu çeşitlilik nereden çıkıyor? Madem din anlayışı insana, zamana ve mekana bağlı, peki bu farklılıkları doğuran somut sebepler neydi? Gelin şimdi bu neden sorusunun peşine düşelim.
İşte bu çeşitliliğin kaynakları tam da burada özetleniyor. Her şeyin merkezinde tabii ki insan var. Hepimizin karakteri, aldığı eğitim, yaşadıkları farklı. En temel sebep bu. Sonra coğrafya ve kültür geliyor. Düşünsenize, İslam Arabistan'dan çıkıp İran'a, Anadolu'ya, Afrika'ya yayıldı. Haliyle gittiği yerin kültürüyle etkileşime girdi ve bu da yorumları zenginleştirdi. Bir de zamanın ruhu var, yani sosyal değişim. Yüzlerce yıl önce olmayan sosyal medya, organ nakli gibi yepyeni meseleler çıktığından oldu. Alimler ana kaynakların evrensel ilkelerine bakarak bu yeni sorunlara yeni çözümler, yani yeni yorumlar ürettiler. Yani anlayacağınız bu çeşitlilik bir kargaşa değil. Dinin hayatla ve insanla kurduğu o canlı dinamik ilişkinin ta kendisi.
Sebepleri anladık. Peki bu sebeplerle ortaya çıkan binlerce yorumu nasıl bir düzene sokacağız? Kafamız karışmasın diye gelin bunları odaklandıkları alanlara göre 3 ana başlık altında toplayalım. Bu sınıflandırma zihnimizde bir harita oluşturacak ve İslam düşünce geleneğinin o geniş coğrafyasında kaybolmamızı engelleyecek.
İlk dalımız itikadi yorumlar. Nedir bu? Aslında inancın nesini ve nedenini sorgulayan, yani imanın esaslarını derinlemesine inceleyen alan. Şunu unutmayalım, bütün Müslümanlar Allah'ın birliği, peygamberler, kitaplar gibi temel inançlarda zaten hemfikir. Farklılıklar nerede başlıyor? Bu temel inançların detaylarında. Mesela Allah'ın sıfatları nasıl anlaşılmalı? İmanla amel arasındaki ilişki nedir? İşte bu gibi daha derin teolojik konularda Maturidilik ve Eş'arilik gibi farklı itikadi mezhepler, yani düşünce okulları ortaya çıkmıştır.
Gelelim ikinci ana dalımıza, yani fıkhi yorumlara. Fıkıh aslında hayatın pratiğiyle ilgili. Ben bir Müslüman olarak gündelik hayatımı nasıl yaşamalıyım sorusunun cevabını arar. İbadetler, evlilik, ticaret, hukuk, yani aklınıza gelebilecek pratik hayata dair her şey fıkhın konusudur. Tıpkı itikatta olduğu gibi, namazın veya orucun farz olduğu gibi temel konularda yine tam bir ittifak var. Farklılıklar bu ibadetlerin detaylarında, yani uygulamaya yönelik ayrıntılarda ortaya çıkıyor. Bu da bizi Hanefilik, Şafilik gibi büyük fıkıh okullarına, yani fıkhi mezheplere götürüyor.
Ve üçüncü dalımız tasavvuf. Bu defa işin dışsal kurallarından çok içsel, manevi boyutuna odaklanıyoruz. Tasavvufun amacı ne? Güzel ahlakı kuşanarak, nefsi terbiye ederek ve kalbi her türlü kirden arındırarak Allah'a manevi olarak yakınlaşmak. Yani bu, kişinin kendi iç dünyasına yaptığı bir yolculuk. Merkezinde de ihlas, yani samimiyet var. Yesevilik, Mevlevilik, Nakşibendilik gibi farklı tasavvufi yollar da bu manevi yolculuk için farklı yöntemler ve adaplar sunuyor aslında.
Bu ağaç metaforu sanırım her şeyi çok güzel özetliyor. Kök ve gövde aynı, hepsi aynı dinden besleniyor. Ama dallar farklı yönlere uzanıyor. İtikadi dal, neye inanmalıyım sorusunu sorarak inancın felsefi derinliğine iniyor. Fıkhi dal, nasıl yaşamalıyım diyerek hayatın pratik kurallarını düzenliyor. Tasavvufi dal ise nasıl daha iyi bir insan olabilir ve Allah'a nasıl yakınlaşabilirim sorusuyla kalbin ve ahlakın yolculuğuna çıkıyor. İşte bu üç boyutun bir araya gelmesi, İslam düşüncesindeki o muazzam entelektüel ve manevi zenginliğin ta kendisidir.
Buraya kadar teori iyi güzel de, hocam bu anlattıkların günlük hayatta ne işe yarıyor diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Gelin şimdi konuyu çok daha somut bir hale getirelim. Bu farklı yorumların sadece kitaplarda kalmadığını, günlük hayatımızdaki en basit ibadetlerde bile nasıl karşımıza çıktığını net bir örnek üzerinden görelim.
İşte size gündelik hayattan çok tanıdık, çok net bir fıkhi yorum farkı, abdesti bozan durumlar. Mesela Hanefi mezhebine göre bir erkeğin teninin mahremi olmayan bir kadının tenine değmesi abdesti bozmazken, Şafii mezhebine göre aynı durum abdesti bozar. Peki nasıl oluyor da iki büyük alim aynı Kur'an'a, aynı hadislere bakarak bu kadar farklı sonuca varabiliyor? Cevap, metinleri yorumlama yöntemlerinde, yani metodolojilerinde yatıyor. İmam Şafii, ilgili ayette geçen dokunma kelimesini gerçek anlamıyla alırken, İmam Ebu Hanife bu kelimenin mecazi bir anlam taşıdığını, diğer hadislerle birlikte değerlendirildiğinde cinsel ilişki anlamına geldiğini savunuyor. Bakın, ikisi de samimi bir entelektüel çabayla aynı kaynakları inceliyor ama farklı akıl yürütme yöntemleri kullanıyorlar.
Aynen bu slayttaki prizma gibi düşünün. Gelen ışık tek ve beyazdır, tıpkı vahiy gibi. Ama bu ışık insan aklı ve yorumu olan prizmadan geçtiğinde kendi içindeki farklı renklere ayrılır. Bu ışığın bozulduğu anlamına mı gelir? Hayır, tam tersine içindeki zenginliğin ortaya çıkmasıdır. İşte mezhepler ve farklı yorumlarda tam olarak böyledir. Bu durum bir bölünmüşlük değil, İslam alimlerinin temel kaynakları ne kadar titizlikle incelediklerinin, ne kadar farklı akıl yürütme metotları geliştirdiklerinin bir kanıtıdır. Bu bir zayıflık değil, geleneğin entelektüel gücünü ve esnekliğini gösteren müthiş bir zenginliktir.
Harika! Yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar İslam düşüncesindeki yorum çeşitliliğinin temellerini, nedenlerini ve dallarını inceledik. Şimdi gelin öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayalım. Sonra da küçük bir testle kendimizi deneyelim. Bakalım neler aklımızda kalmış.
Kısaca toparlayacak olursak birincisi ve en önemlisi değişmeyen ilahi din ile değişebilen insani din anlayışı ayrımını asla unutmuyoruz. İkincisi, bu farklılıkların insan doğasından, kültürden ve toplumsal değişimden kaynaklanan doğal bir sonuç olduğunu biliyoruz. Üçüncüsü, yorumların ana olarak inanç, yani itikadi, uygulama, yani fıkhi ve maneviyat, yani tasavvufi olmak üzere üç alanda yoğunlaştığını hatırlıyoruz. Ve son olarak bu çeşitliliğin bir sorun değil, aksine bir zenginlik olduğunu aklımızda tutuyoruz.
Evet, ilk sorumuz geliyor. İslam düşüncesinde farklı yorum biçimleri neden ortaya çıkmıştır? Cevabı düşünürken aklınıza tek bir sebep gelmesin. Birden fazla faktör vardı, hatırlayın bakalım. Ve ikinci sorumuz, fıkhi yorumlar ağırlıklı olarak hangi alanla ilgilenir? Bu alan hayatın daha çok hangi kısmıyla ilgiliydi? Felsefesiyle mi yoksa pratiğiyle mi?
Ve son sorumuz, itikadi yorumların temel konusu nedir? Bu yorum dalının merkezindeki soru nasıl mıydı yoksa ne miydi? Yani hayatın uygulamaları mı yoksa inancın esasları mı?
Bu anlatımı konunun ruhunu mükemmel bir şekilde özetleyen bu güçlü ve anlamlı cümleyle bitirmek istiyorum. Bu söz, bu büyük geleneğin temelinde yatan o müthiş entelektüel alçak gönüllülüğü ve farklı fikirlere duyulan derin saygıyı gösteriyor. Belki de bu sadece dini yorumlar için değil, bilgiye ve hakikate yaklaşımımızın her alanında hatırlamamız gereken çok önemli bir ilkedir. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.